Selam gençler, Kimya Adasısınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok, umarım herkes iyidir. 33. günündeyiz kampımızın ve ilerliyoruz. 46 günde konu anlatım kampı yapıyorduk ve son bir kısım kalmıştı bu kimya ve elektrikle alakalı. Onu da bu dersimde sizlere anlatmak istiyorum. Yani korozyon ve pil çeşitlerindeyiz. O zaman hemen sayfa 135-136'yı açalım. Beraber dersimizi ilerletelim isterim. Haydi bakalım, hepinize gençler iyi dersler diliyorum. Evet. Şimdi biz burada aslında çevremizde gördüğümüz zaman metallerin zamanla ne yaptığını, böyle karardığını, bozulduğunu, paslandığını falan görebiliyoruz. İşte metalleri çok çok böyle biz hayatımızda kullanırız. İşte bu metallerin zamanla kimyasal olarak aşınmasına biz aslında korozyon adını veririz. Ki arkadaşlar bakın, demirin paslanması, gümüşün kararması, işte bu önemli. Hatta bakın pirinç alaşımı üzerine bazen yeşil bir tabaka oluşur. Bunların hepsi birer korozyona örnektir. İşte korozyon sebebiyle metalden yapılmış olan bu malzemelerin de ömürleri ne olur? Biraz tabii ki kısalır diyebiliriz. Mesela buna bir tane örnek vermek isterim. Arkadaşlar mesela demirin paslanması olayında aslında ortamda ne olması lazım? Oksijen ve su olması gerekir değil mi? Özellikle şimdi baktığınız zaman demirin paslanmasında yüzeyin aslında bir anot tarafı vardır. Bir de katot tarafı vardır ve anotta ne olur? Hani kimya yazdığımız zaman hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Katotta ne oluyordu? İndirgenme oluyordu. Yükseltgenme de tabii ki anotta meydana gelir. Tamam mı? Şimdi bakın bu anot tarafında demir metali demir artı 2 yükseltgenir. Evet görüyorsunuz. Bu olay bu şekilde karşımıza gelmiş. Aynı zamanda bakın burada şu da oluyor tabii ki. Buradaki oksijen gazı da ne yapacak arkadaşlar? Elektron alarak indirgenecek. Buradaki eksi 2 yüküne oluşacaktır. Bunu dönüşecektir. Ve bu şekilde bakın ortamda 1.67 voltluk bir enerji burada meydana gelmiş. Ve tabii ki bu arkadaşlar artı olduğu için, yani E0 değeri sıfırdan büyük olduğu için ne oluyor? Bu olay tabii ki kendinden gerçekleşiyor diyebiliriz. Evet, olay bu. Ama tabii burada devam ediyor aslında. Devam eden olay sonucunda buradaki demir artı 2 iyonları oksijenle yükseltgenmeye devam ederek aslında demir artı 3 iyonlarına dönüşüyor. Yani aslında bizim pas dediğimiz şey Fe2O3 dediğimiz maddedir. Biliyorsunuz değil mi? Burada aslında oksijen yükseltgen basamağı eksi 2, demirin de aslında yükseltgen basamağı artı 3. Yani aslında buradaki demir artı 2 iyonları oksijen alarak ne yapar? Pası meydana getirir diyebiliriz. İşte bir tarafta yükseltgenme, bir tarafta indirgenmenin olduğu olay paslanma olayı ve bu olay tabii ki istemli bir olaydır. Bu şekilde ne olur? Buradaki metalin tabii ki ömrü azalır deriz. Peki şimdi bu metalin biz acaba yıpranmasını istemiyorsak ya da işte böyle görüntüsünün bozulmasını istemiyorsak ne yapacağız tabii ki arkadaşlar? Onları korumak için bazı yöntemler belirleyebiliriz. Mesela bu metalleri biz boyayabiliriz veya korozyona dayanıklı olan malzemeler kullanabiliriz. Yani daha pasif metaller kullanılabilir ve bu şekilde onlar tepkimeye girmediği sürece ne yapar? Korozyondan kendilerini koruyabilir. Ya da metal başka bir metalle kaplanabilir. Ya da işte kurban elektrot dediğimiz bir yöntemimiz var. Şimdi bunlardan biraz bahsedelim isterseniz.
Şimdi öncelikle kurban elektrot diyoruz ki bu bir sene çıkmıştı arkadaşlar. Hani çok beklediğimiz bir konu değildi aslında ama çoğu yapamadı ama isimden aslında anlaşılır diye düşünüyorum. Buna katodik koruma denir. Yani katodu koruyoruz aslında biz. Hani deriz ya hani yoluna kurban olurum falan gibi değil mi? Burada onun gibi bir şey aslında. Bir metali başka bir metal uğruna kurban edeceğiz. Mesela şimdi özellikle hani metali korozyonu önlemek için o metalden daha aktif olan bir metali kurban elektrot olarak kullanıyoruz. Mesela işte özellikle burada su depoları vardır veya işte LPG tankları vardır. Bu şekilde bunlar korunabilir. Ne yapıyoruz mesela? Diyelim ki şimdi bizim burada Y metalinden yapılmış bir su borusu var diyelim. Ben bunu korumak istiyorum. Ama ne yapacağım? Ben buna bir X metali bağlarsam işte X orada Y yerine korozyona uğruyor ve buradaki Y metalinden yapılmış boruya herhangi bir zarar gelmiyor. Ama şöyle bir şey oluyor. Tabii ki burada X yükseltgeniyor. Hani elektron vererek X aşınıyor. Ama bunun olabilmesi için de X'in aktifliğinin Y'den daha fazla olması lazım. Başka türlü bu olay olmazdı. Eğer daha pasif bir metal olmuş olsaydı o zaman bu olayda hani Y'yi biz koruyamazdık arkadaşlar. Önemli olan şey bu. Diğer bir yöntemimiz de gençler kaplamacılık. Hadi bakalım bunu da anlatıyoruz şimdi sizlere. Ama örnek üzerinden daha rahat anlatabiliriz. Onu size söyleyelim. Mesela şimdi ben burada bir çatalı kaplamak istersem, yani çatalı korumak istiyorum. Arkadaşlar neyi kaplayacaksam onu katota bağlayacağım. Yani katot demek aslında eksi yüklü elektrot demektir. Bakın görüyorsunuz ki. Mesela çatalı ben ne yapmışım burada? Eksi yüklü elektrota bağlamışım. Neyle kaplayacağım? Kromla kaplayacağım. O zaman neyle kaplayacaksam onu da artı yüklü elektrot olan anota böyle bir levha olarak koyarız. Ve tabii ki neyle kaplayacaksak onun çözeltisini de tabii ki buraya arkadaşlar koyuyoruz. Peki şimdi ne olur? Hani katotta ne olurdu? Katotta indirgenme oluyordu. Hatırlar mısınız? Kimya yazıyorduk değil mi? Biliyorsunuz ki. Katotta indirgenme, yükseltgenme de anotta oluyordu. Dolayısıyla şimdi katotta ne olur? İndirgenme olur. O zaman katotta şu olur. Çözeltide bulunan aslında krom artı 2 iyonları elektron alarak indirgenerek krom katısı olarak çöker. Nereye çöker? İşte o çatalın üzerine çökecek. Tamam mı? Hatta biz böyle çatalı böyle çeviririz ki her tarafına böyle eşit bir dağılım olsun diye. Sonra bakın tabii ki çözeltideki krom artı 2 iyonları bitebilir. Çünkü buradan buraya taşınıyor değil mi burada? Ne olur? Taşınıyor orada zaten görüyorsunuz ki. İşte bunun azalmaması için, tükenmemesi için ne yapıyoruz arkadaşlar? Anota da hani kroma bağladık ya. İşte kromda ne yapar burada anotta? Tabii ki arkadaşlar. Kromda yükseltgenerek aslında elektron vererek ortama gene krom artı 2 iyonlarını sağlar. Bu şekilde hani buradaki metal çözeltiye, çözeltideki iyon da buradaki çatala bağlanarak aslında çatal kaplanmış olur. Ve bu şekilde yapılan işlem sayesinde çatalı korozyondan biz korumuş oluruz.
Evet, bir de arkadaşlar pil çeşitleri var. Bundan da bahsedelim. Hani çok fazla soru geleceğini zannetmiyorum ama ne olur ne olmaz kısmında bahsedeceğim yani. Burada 3 tane pilimiz var. Birincisi güneş pili, ikincisi yakıt pili, üçüncüsü de arkadaşlar çok yaygın olarak kullandığımız lityum iyon pilleridir. Mesela güneş pili dediğimiz zaman nedir? Güneş enerjisini ne yapıyoruz arkadaşlar? Elektrik enerjisine çeviriyoruz. Tabii ki burada fotoelektrik olaylar söz konusudur diyebiliriz, değil mi? Ki siz zaten bunu fizikten daha iyi biliyorsunuz. Yakıt pilleri dediğimiz zaman ne olacak? Arkadaşlar yakıt pilleri deyince de hidrojenin burada oksijenle elektrokimyasal reaksiyonu sonucunda elde edilen cihazlardır ve burada tabii ki çevre kirliliği oluşmaz. Çünkü hidrojen oksijenle yakıldığı zaman su buharı oluşuyor ve o yüzden burada herhangi bir çevre kirliliği oluşmayacaktır. Peki çok yaygın olarak kullandığımız piller de özellikle cep telefonları, tablet ve bilgisayarda kullanılan lityum iyon pilleridir. Bunlar hafiftir ve şarj olabilirler. Yani tersinir tepkimelerdir. Peki burada denklemi biz burada yazalım. Lityum arkadaşlar, lityum burada metali lityum artı 1'e ne yapıyor? Yükseltgenir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani anotta bir yükseltgen meydana gelir. Katotta ise gene bakın burada bu sefer ne kullanılıyor? Bazı geçiş metalleri kullanılıyor. Şimdi burada mesela kobalt kullanılmış. Kobalt burada mesela görüyorsunuz ki artı 4'ten ne yapıyor? Artı 3'e indirgeniyor. Yani oradaki bu kullandığımız geçiş metali indirgeniyor. Lityum yükseltgeniyor. Ve burada bazı grafit gibi, polimer gibi geçiş metalleri de kullanılabilir. Ve bu şekilde arkadaşlar ürettiğimiz pile ne diyoruz? Lityum iyon pilleri diyoruz ve bunlar şarj edilebilir piller olarak hayatımızı kolaylaştırabilir deriz. Şimdi dersimizi pekiştirmek için güzel sorularla dersimize devam edelim. Şimdi diyoruz ki bakırdan yapılmış bir saat var ve altın ile kaplanmak isteniyormuş. Buna göre acaba hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar biz neyi kaplayacaksak onu biz katota yani eksi yüklü elektrota koyarız ki bak saat diyor katota bağlanır. Evet doğru. Peki anot elektrotunda altın metali kullanılır. Evet doğru. Yani şöyle bir şey olacak aslında. Bizim burada artı yüklü elektrotumuza biz ne yapacağız arkadaşlar? Oraya altın bir levha koyacağız. Buradaki altın levha aslında ne yapacak? Yükseltgenecek. Yani altın levha altın artı 3 iyonlarına dönüşecek. Zaten çözeltide ne vardır? Çözeltide aslında altın artı 3 iyonları vardır biliyorsunuz ki. Ve buradaki altın artı 3 iyonları biliyorsunuz ki ne yapacak? Saat üzerine, ki saatte zaten eksi yüklü elektrot olan bir kısma bağlanacak tabii ki. Onu size söyleyelim. Burada bağlanınca arkadaşlar saatimiz buraya bağlandığımız zaman biz burada ne yapabiliriz? Saatimizi aslında altın artı 3 iyonları elektron alarak altın katısı olarak saatin üzerine çökecek ve indirgenme reaksiyonu sonucunda aslında altın bir saati elde etmiş olacağız. Altın kaplama saati elde etmiş olacağız. O yüzden anota biz altın bir metal koyarız ve elektroliz işleminde ne olur? Altın artı 3 iyonları bakır saat üzerinde indirgenir. Bu da doğru gelir. Yani o zaman anotta altın yükseltgenir. Katotta ise altın artı 3 iyonları bakır üzerine indirgenerek altın metal olarak çökecek. O yüzden buradaki tüm ifadelerimiz doğru olduğu için de cevap bu durumu ne oluyor? 1, 2, 3 yani E seçeneğimiz gelir deriz.
Geldik dersimizin 40 nolu sorusuna arkadaşlar. Şimdi diyor ki bir köprünün ayağında kullanılmak üzere demir metali kullanılacaktır. Evet, demir metalinden biz köprü ayağı yapacağız ama demir tabii korozyona uğrayabilir. Biz işte tuzlu su içerisinde bulunan demir metalini korozyona uğramaması için acaba hangi metali biz kurban elektrot olarak Y metali olarak seçmeliyiz diye sormuş. Hangisi daha uygundur diye sormuş. Şimdi ben demiri korumak istiyorum. Yani demiri biz Y metali sayesinde koruyacağız. O zaman ne olması lazım arkadaşlar? Elektron verme isteğinin aslında Y'nin demirden daha büyük olması lazım. Yani aktiflik noktasında aslında Y demirden daha aktif olması lazım. Böyle bir şey var. Peki bakalım bize ne vermiş? Arkadaşlar bize bir de sıralama vermiş ama elektron alma isteğine göre vermiş. Elektron alma isteği ile elektron verme isteği tam zıttır. O zaman bu sıranın tam tersi. Yani burada biz elektron verme isteğine göre biz bunları sıralarsak sodyum büyüktür demir. Evet. Demir büyüktür nikel. Nikel büyüktür kalay. Kalay büyüktür bakır. Bakır büyüktür civa olması lazım. O zaman biz demiri korumak için ne yapmamız lazım? Ondan daha aktif olan sodyum metalini demire bağlamamız lazım ki o zaman cevap da bu durumda ne geliyor? Tabii ki A seçeneği geliyor deriz. Geldik diğer sorumuza. Şimdi bir musluğun yüzeyi gümüş ile kaplanmak isteniyormuş. Bu işlem için devreden 20 saniye boyunca 965 amperlik bir akım geçtiğine göre acaba musluğun kütlesindeki artış kaç gram olur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biz musluğu kaplamak istiyoruz. Şimdi neydi hatırlarsınız? Bir tane eksi yüklü elektrotumuz var değil mi? Buna ben kim bağlayacağım? Neyi kaplarsam onu. İşte buraya ben muhteşem bir resim kabiliyetimle bir tane musluk çizmeye çalışayım arkadaşlar. Evet, çizeyim bakalım. Evet, çok güzel bir musluk çizdim şu anda görüyorsunuz. Evet, ben bunu kaplamak istiyorum. Neyle kaplayacağım arkadaşlar? Kusura bakmayın, çok kötü çizdim ya. <laughs> Ya vallahi sinirim bozuldu, kusura bakmayın. Neyse. Evet. Ya şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben resim konusunda çok kötüyüm. Mesela ortaokulda falan bizim şey vardı. Resim öğretmenimiz diyordu ki hani resimlerini gösterme, 50 vereyim git diyordu bana. Ben de kabul ediyordum. O çok da seviniyordum yani. O kadar kötü resim yapıyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar, tamam mı? Şimdi o an aklıma geldi de bir an. Neyse. <laughs> Şimdi arkadaşlar devam edelim. <laughs> Tövbe yarabbim yani. Tamam neyse. Şimdi gümüşle kaplamak istiyorum ya. Şimdi gümüşü ben ne yapacağım? Gümüşü ben artı elektrota koyacağım, tamam mı? Evet arkadaşlar, gümüşü ben böyle artı elektrota bağlayacağım tabii ki. Ne yapıyoruz tabii ki burada? Hani gümüşle kaplayacağız ama bir de ne yapacağız? Gümüşün çözeltisi, yani ortamda gümüş artı bir iyon olması lazım değil mi? Gümüş artı bir iyonu burada indirgenecek ve buraya da biz ne yapıyoruz? Gümüş metalini sağlamış oluyoruz. Şimdi musluğun kütlesi nasıl artar? Gümüşün kütlesi kadar artar değil mi? Gümüş onu kaplayınca musluğun kütlesi artmış oluyor. Pekala, şimdi o zaman ne olur? Katotta şu tepkime olmaz mı? Katotta arkadaşlar ortamda gümüş artı bir iyonları elektron alarak gümüş katısı olarak çöker.
Bak bunu böyle görebiliyoruz. Pekala şimdi diyor ki bize acaba ne kadarlık kütle artar? Yani gümüşün katı kütlesi kadar artacak, öyle değil mi? O zaman ben burada gümüşün katı kütlesini bulmam lazım. Bak bana zaten zamanı vermiş. Görüyorsunuz ki akımı vermiş. Ne yapacağım arkadaşlar? Q eşittir I çarpı T dediğimiz bizim çok değerli bir formülümüz var tabii ki. 965 amper ve 20 saniye. Bunu çarpmayalım bak. Bu kadar klomp devreden geçecek değil mi? Bu kadar yük gerekecek bana. Peki bu kadar yük acaba kaç mol elektrona gelir? Bak zaten 1 Faraday demek aslında 1 mol elektron. Aslında şudur aslında. 1 Faraday 1 mol elektron demektir. Bu da 96.500 kulomptur değil mi? 96.500 kulomptur. O zaman bak 1 mol elektron bu kadar kulompsa acaba 965 çarpı 20 kulomp kaç mol elektrondur? Evet bak buradan biz aslında elektronun molünü bulabiliriz diye düşünüyorum. Ne yapalım arkadaşlar? Burada aradığımızla hani çarptığımızı paydaya alırız. Yani şöyle ki 965 çarpı 20 bölü 96.500 diyorum tabii ki buraya. Bak burası 20 bölü 100 yani 0.2 mol. Devreden 0.2 mollük bir yük geçiyor arkadaşlar. Yani elektronun molü 0.2 molmuş. Bak 1'e karşılık 0.2 mol ise 1'e karşılık gene gümüş ne olur? Demek ki 0.2 mollük gümüş katısı birikir musluğun üzerine. Bu kadar da artış olur. 0.2 mollük gümüş kaç gramdır? 1 mol arkadaşlar 108 gram. Görüyorsunuz ki 1 mol gümüş 108 gram ise o zaman 0.2 mollük gümüş kaç gramdır? 108 çarpı 2 yani 21.6 gramdır deriz arkadaşlar. Bu şekilde cevabımızı D olarak işaretleriz. Geldik dersimizin son sorusuna. Arkadaşlar lityum iyon pili için hangisi yanlıştır demiş. Lityum iyon pilleri bizim zaten cep telefonu, kamera ve dizüstü bilgisayarlarda kullandığımız böyle biliyorsunuz ki pillerimizdir. Ve burada anotta lityum yükseltgenir. Katotta ise orada kullandığımız kobalt gibi iyonlar indirgenir. O yüzden bu ifademiz doğru olur. Peki katotta bazı geçici metallerin oksitleri kullanılır. Tabii ki doğru arkadaşlar. Ve burada iyon geçişini sağlayan katı bazı polimer maddelerde mutlaka vardır deriz. Ama şarj edilemezler demiş. Halbuki bunlar iki yönlü olduğu için arkadaşlar şarj edilebilirler ve günümüzde zaten bu özelliği sayesinde biz cep telefonları ve bilgisayarları kullanabiliyoruz. İyi ki şarj edilebiliyorlar arkadaşlar. O yüzden buradaki cevabımız yanlış sorduğu için de ne olur? C seçeneği olur deriz gençler. Evet bak şimdi kimya ve elektrik gibi çok değerli bir üniteyi de bitirmiş olduk. Umarım verim almışsınızdır arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Tabii ki ben size kısım kısım ödevler vermiştim. Burada hani iki tane daha testimiz kalmıştı. Test 62 ve test 63, yani test Tunceli ve test Şanlıurfa'yı ben size ödev olarak veriyorum. Ama aslında burada test 55'ten test 63'e kadar burada bayağı test var. Eğer bunları yapmamışsınız bunları yapmaya çalışın. Ben zaten bunları tek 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 çözeceğim ama sizlerin yapması gerçekten sizin uğraşmanız konuyu çok iyi öğrenmenizi sağlar. Yani hani bazı insanlar var ya, yani takır takır çözüyor değil mi? Neden çözüyor? Ya bu adam çok fazla çalışmış zaten o yüzden. Yoksa sadece video izleyerek tabii ki bir seviyede öğrenilir ama Yani yeterli seviye olmaz. Mutlaka soru çözmeniz lazım arkadaşlar. Ben bunları tek tek çözeceğim ama sizlerin önden çözmesi beni çok mutlu ediyor. Çünkü siz o zaman öğreniyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Hedefimiz full. Görüşmek üzere.